Yani.
Peki o dönemdeki e, zorluklar nasıldı? Yani rap müzik yapıyorsun sene bin dokuz yüz doksan beş.
O dönemdeki zorluklar zaten ben ünlü olana kadar geçmedi. iki bin on beşe kadar geçmedi. Ben iki bin on beşte benim şarkım patladı.
Hı hı.
iki bin on ikide büyük bir kaza geçirdim.
Evet.
iki bin on dörde kadar yatalak kaldım. Bildiğin hareket edemedim yani.
Trafik kazası.
Tabii trafik kazası geçirdim. iki bin on dörde kadar hareket edemedim ve iki bin on dörtte e, o sıra gittiğim doktorum, benim travmalarla ilgilenen benim psikoloji doktorum, psikoloğum. Dedi ki sen dedi müzik yapıyormuşsun, duymuş bir yerden. Sen dedi ilaç dedi vermiyorum bu sıra. O sıra ağır antidepresanlar kullanıyorum yani, öyle böyle değil yani.
Allah Allah.
İstanbul'a geliş süreci nasıl oldu?
İşsiz kaldım İzmir'de, öyle geldim abi.
İyi ki gelmişsin baba.
iki bin bir iki bin üç askerliğimi yaptım. <clears throat> Bütün fabrikalara C V yolluyorum abi. Bütün organize sanayideki her taraftaki C V yolluyorum. Ben ağır sanayiden gelme biriyim. sekiz yılımı ağır sanayiye verdim, otomotiv sektörüne. Abi kimse iş almıyor. Tabii o sıra ek işlere gidiyoruz, günlük işlere gidiyoruz, inşaata gidiyoruz. İşte parklara parke düşüyoruz böyle çat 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 çat.
Evet.
Moloz kaldırıyoruz.
Nerede kalıyordunuz o dönem?
İzmir Karşıyaka'dayım. Ama günlük işlere gidiyoruz.
İzmir Karşıyaka.
Allah razı olsun bir komşumuz vardı. Onunla beraber günlük işlere gidiyoruz yani. Oradan ekmeğimizi kurtarıyoruz yani. Harama bulaşmadık Allah'a şükür. Abi derken bir ton yere böyle ansiklopedi gibi böyle ben böyle C V bıraktım. Bütün fabrikalara böyle bütün organ. Almıyorlar abi. Torpili yok ya. Aga baktım böyle bir olmayacak yani. İki don bir pantolon aldım valizi. Ben dedim gidiyorum İstanbul'a. Çünkü savaş savaş alanında kazanılır abi. Dinlediğimiz her taraf burada.
Aynen.
Yatmadığım banka kalmadı İstanbul'da. Tuzla'sından tut Beşiktaş'ına kadar, Cihangir'ine kadar, bilmem ne tarafına kadar.
Ama o dönemlerde hala böyle yani bir, bir yandan bunlar yaşanıyor ama
Yok, yeltelenmedik. Sokaktaydık ama böyle kimseye şey yapmadık. Çakıl taşı yedik. Dişimize kürdan soktuk yani millet eti sansın, sansın diye yani.
anladım. Peki hala o, o dönemde tabii içinde hala bir müzik aşkı var.
Hani ben hep müzik yapıyorum. Ve yaptığım her şeyi hep müzik için yaptım. Yani yapabileceğim hayalimi kurabilmek için o zaten çileleri çektim. Ve bir gün biliyordum olacağını. Ve şunu söyleyeyim yani bizi dinleyen de kardeşlerimize, kimse olacak demeyecek arkadaşlar. Kimse oldu da demeyecek. Lütfen herkes hayalinin peşinden koşsun.
Evet.
Çünkü Allah'ın nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmaz kimseye.